Arkadaşım sevmedim bu şeyi. Vallahi işi karıştırma abi. Evde vallahi eziyet ederler bize. Evde bize eziyet ederler abi.
Domatesin çekirdeği.
Eziyet ederler.
Ulan şimdi milleti göstersinler. Sen bunları mı yedin derler la.
Vallahi.
Şunların ellerinin pisliğine bak derler.
Görsünler ya.
Ulan suratımızı etme.
Vallahi ayıp oluyor.
Göstermiyorum canım.
İyi.
Ellerinizi gösteriyorum bir.
Maharetlerimizi, becerilerimizi.
Bastın, red yazdı.
Hı hı. Alıyor mu şu anda?
Şimdi alır.
Şu anda Ali. Şu anda Fahiye Ali.
Alır. Şu anda bayi alır.
<laughs> Şu anda Aynen Ali.
Aynen.
Vallahi öldük Emin. Emin öldük yine vallahi. Ben size birer tane et vereyim de beni fazla eziyet.
Konuşsana lan, konuşsana.
Tamam değil mi arkadaşım?
Ne? Yok ula bir şey yok da.
Bak öyle yap. Ayar yap.
Şşş.
Ayar. Şimdi arkadaşlar birer tane rakı var da ondan sonra konuşabilirsem konuşabilirsem.
Yok ya.
Gel vallahi.
Yapma ya, tamam.
Gel arkadaşım gel. Gel az sonra. Şapkayı bak testere değil. Görüyor değil mi normal şimdi? Şu anda bizi.
Yok ya şey yapayım ben.
Ne? İnce ayar.
Zom mu deyiniz, ne dediniz ya?
İnce ayar.
He, ne yediniz içtiğinize bakıyoruz ama o da olmuyor yani orada ya.
Şu mangalı çeke koy da gel adam bak.
Ula o mangal süper la.
Bak ben bunu yiyorum.
Hani?
Ha.
Şimdi zoomlarsan o kadar da yakın gösteriyor. Vallahi işte. Lan gel arkadaşım ya. Ya şuradan bir parça ekmek.
Ağzını açtığı zaman küçük dilini gösteriyor.
Aha. Aha. Vay dende ha. Hoppa ha. O kadar bu kadar ha.
Rakıya bak be. Öf! Neydi? Halil abi miydi o?
Ha.
Halil abiye götür böyle patlıcanı böyle közleyip de yiyemez onlar.
Oh, oh.
Ondan köyün orada da baraj vardı.
He. Fazla balık için.
Hayır, hayır. Ama arkadaşım dura koysun.
Bitir adamı yarım saat dedik ya.
E tamam, o kalsın gidelim ya yavaş yavaş.
Bunu bitirelim yanım. Niye? Bunu ne yapalım?
Hay hay kalsın adam kalsın ya, koy Allah Allah.
Şarap içerik, rakı içerik, bira içerik.
La oğlum dur bir dakika. Onu ufaltalım. Vallahi onu ufaltalım. Adam buna koy. Bırak lan. Koy buna. Ötmedi. Ötme be bülbül, ötme be bayram meziktir. Dursun arkadaşım, onu hiçbir yerim gerek yok. Kalan da bülbül.
Yereki, yereki, yereki. Bak, bir yetmişlik.
Buyur arkadaş. Kapak. Arkadaşım bu da kapak.
Bir yetmişlik.
Bu da kapak. Kapat. Bir ufak girake. Bir ufak girake. Yok. Yok yok girake. Bardak. Dobra voçi komşi. Vodra nojga madaraca. Augusto Pinochet etroşe.
Üçlü kapıları sık kapattı. Hesap açılmadı daha. <laughs>
<laughs> İçmeye gerek var mı abi? Gidiyoruz.
Yeter. Yeter. Soğudu hava.
Hava soğudu. <laughs> Üşüdük. Manga kadar da adam be.
Şu mangalı bir daha alayım ben.
Bir de manga.
Yakından.
Alalım da manga. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaça aldın?
üç yüz milyon lira.